O zaman şöyle ilk bir kingimizi atalım.
King.
Vallahi mı lan?
Vallahi.
King.
Kanka.
Bu arada oyalandı Enes.
King.
Çok saçma kanka ya.
Ne oldu lan oğlum?
King.
King table'ında hiçbir tane king verilmez mi insana?
King.
Aman böyle oyunun şimdi bak.
King.
King.
İyi la bu enayiler ama.
Liar.
Sıfır king'le oyun kazanıyorum amına koyayım.
Amateur, I juggle a dozen of lies every day.
Amatör diyor oğlum Enes.
Enes sikerim ha.
Hazır mısın?
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime.
Ya.
Ee, şimdi sik seni.
Hayırdır oğlum? Hayırdır sen?
Bütün hayatımı bunu öldürmek üzerine oynayacağım seyret.
Enes, Efe burada bok yolundan kazanıyor ha.
Aynen aynen.
Haberim var.
Aynen aynen. Aynen ya. Ne dertler var. At artık. Konuş artık.
Enes bas, basarsan atarım, basmazsan atmam. Naira.
Tamam belli oldu şey gelecek.
Bana ne?
Herkes birbirine silah doğrultacak.
Enes.
Bas bas daire bas.
O değil, basma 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 basma.
King.
Ha.
Ne basacağım oğlum? Sana mı güveneceğim ben?
King.
Enes buna basmalısın.
Sana mı güveneceğim oğlum ben?
Enes buna bas.
Sana güvenmem.
King.
Enes buna bas. Enes bas lütfen.
King.
Allah.
Güvenmem. Üç tane king'im var, güvenmem.
King.
Zülfikar bas.
Üç tane King'in mi?
Bas. Bas. Bas.
Liar.
Ha, şimdi ee, gel gel.
Ana.
Otur. Otur şuna. Şuna otur bir.
Kendi kafasına sıkar. İyi olur. Bak şimdi o boş çıkacak. Mermi şeyini düşürecek.
Here's to taking chance.
Bir sonraki kaosta kafana sıkacak. Seyret. Aynen.
Enes kardeşim kaos vardı elimden. Hangi bir sonraki kaosta?
Güvenmem. Hiçbirinize güvenmiyorum. Sen de biraz daha liar basmazsan senin kafana ben sıkacağım.
Aynen Enes. Efe. Vallahi çok gerçekçi söylemiştim ha.
King.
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 İyi basmadım.
Liar.
Oo.
Oğlum siz benimle niye uğraşıyorsunuz ya?
<laughs>
Amateur, I juggle a dozen of lies every day.
Ben ama
<laughs>
Bu sefer Zülfikar'a. Şaka.
Tüh ya.
Efe, kardeş Efe hiç Liar'a basmıyor. Neyse bakalım.
Göt yok ki önde. Adam değil o.
Enes. Kardeşine güveniyorsun lan.
Güvenmiyorum.
Enes kardeşine güveniyorsun lan. Bir kere olsun.
King.
Bir kere. Bak.
Liar.
Aha tamam.
<laughs>
Hey.
Dostum bildiklerime dost olmamışım. Sırtımdan vuran vurana ölmemişim.
Exciting.
Ah! Ananı sikeyim ya.
Gördün mü böyle ihanet eder işte bu. Buna güvenme, buna güvenme.
<laughs>
Bana güven.
Kardeş. Artık sen. Heh.
King.
Artık sen bittin kardeş.
Liar.
Aha.
Sen liar mı bastın?
Tüh be. Tüh be.
Keşke kaos atsaydım ya. Neyse.
Yarram ya.
Let's dance, shall we? Haha.
Oğlum benim etek altı gözüküyor lan.
Bakayım.
Bakayım. Uzanamıyor muyuz öyle ya?
<coughs>
Alttan şöyle bir.
<laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ne oluyor oğlum?
Queen.
Nasıl yaptın onu lan?
Az önce bana da olduydu ya. Dediğim oydu işte.
Queen.
Durduk yere yumruk attık masaya.
Queen.
Liar.
Ma. <laughs> Ya.
Oğlum bir bırak ortada daha ne kadar kart var bir oynayalım ya.
Ma.
Beauty and luck. Let's hope I have both.
O Allah'ın emriydi gayrı.
Ma. Hakkı veriliyor mu?
Evet evet. Ama şurada bir, bir önceki el bir tık sattın gibi ama.
Ya yok öyle bir şey.
Queen.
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 Liar.
Yapacak bir şey yok hacı. Oh siktir ya. Bir şey diyeyim mi?
Enes öbürü de neydi biliyor musun?
Admit it.
Öbürü de neydi biliyor
Ne
You all want
musun?
ne kaos muydu?
me as your master.
Kaos'tu.
Elimde hiç coin yoktu ki ya.
Kaos vardı benim yapacak bir şey yok.
Hı. Ananız.
Kurtuldu ha. Benim kaç tane hakkım kaldı oğlum?
Üç kere vurdum, üç tane daha var.
Oğlum ben hiç sıkmadım mı? Sıktım. Sağ üsttekiler ne öyle? Neyse.
Queen.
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 Buyurun kulağını siktiğim.
Queen.
Liar.
Benim de King vardı. Queen yok.
Hadi bakalım.
Queen yoktu ki.
Hadi bakalım.
Queen yoktu ki ya.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Time to flirt with danger.
<laughs>
Ananı sikeyim ya. At Zülfikar.
King.
Siktir git.
Liar.
Tüh ya. Belki dedim bir ihtimal. Bir ihtimal belki.
Aynen aynen.
Here's to taking chances.
Bekle ölmem herhalde ya, değil mi?
Bilmem.
Bekle ölsene ya.
Ya.
Try harder, darling.
Try hard diyor. Try hard sikeyim.
Sikerim ben ha.
<laughs>
Tamam lan geç. Geç şöyle geç. Kırarım ben. Abi. Sikerim ben ha.
Ver artık şu kaosu. Anamına sok o kaosu.
Hiç gelmedi mi sana? Oğlum bak küfür etme oğlum.
Oğlum.
King.
Oğlum.
King.
King.
Efe bana güveniyorsun kardeş. Kaos atıyorum.
King.
Kabul et.
Liar.
Aferin adamım benim.
Zülfikar bunun bir bedeli var biliyorsun değil mi?
Vallahi
Bunun bedeli bura. Sikerim Zülfikar.
Let's light it up.
Ananı s**eyim ya.
<laughs> nasıl oldu lan?
Kafayı yersin ya. Zülfikar kazandı bak.
Ya.
Piçe bak. İşten kendi çıkan bu gene amına.
Nasıl oldu?
Öl amına koyayım ya.
Adamım. Orada ne oldu lan?
<clears throat> Ne oldu?
Ha, öyle. Ne yine oldu?
Ha ha.
<laughs>
Ana ana. Ne bekliyorsunuz kardeş? Ana bekliyoruz.
Al bu yüzüğü de.
Ana ana nasıl?
Ana. Sok.
Beyler küfür etmeyelim.
Sen niye benimkini aldın?
Benimki mi?
Niye benimkini aldın? <laughs>
Sonra da
İki tane ayıya karşılık oynuyorum ya.
göbeğimden kart gözükmüyor oğlum.
Queen.
Tüh ya.
Queen.
Aferin.
Efe bas, Efe bas.
Liar.
Aferin adamım.
Yok yapmayın.
Ah, exciting!
Hepimiz birbirimize tuttuk oğlum.
Yok ben bu arada son, son dakika son dakika satışı koydum ben Enes'e.
Ve hepiniz birbirinize tuttunuz. İkiniz de bana tuttunuz ya.
He he. Enes de bana döndü son anda.
Çocuklarımın istilası altındayım.
Enes son anda döndü bana.
Oğlum benim gibi or görünme olur amına.
Atsana oğlum.
Bir dakika kardeş ya, bir düşüneyim.
King.
King.
Bas artık X'e.
King.
Götüne koyayım.
King.
King.
<laughs>
Liar!
Aferin lan. Şimdi siktim. Bu sefer affı yok.
Zülker. Ama senin de adam ya.
Let's light it up.
İyi iyi.
Ha. Senin sen bekle Zülker. Seni.
Dur lan, ben zaten içinde boş olduğunu biliyordum. Enes'e öyle gözükmek için yaptım.
He.
<laughs> Ya tövbe estağfurullah.
Aa, what a cake.
King.
King.
King. King.
Liar!
Salak.
<laughs>
It's just a gun. The real pain comes later.
Sen sen göstereceğim ben sana.
Gördün değil mi? Gördün değil mi?
Enes
Ne?
Gördün değil mi?
kardeş. Ortak mıyız?
Enes bak kurtardım şimdi seni.
Hiçbirinizle ortak değilim.
Queen.
Queen.
Götü yiyen X'e basar amına koyayım hadi.
Liar!
Götü yiyormuş adamın.
Yiyormuş kanka.
Sizden korkan sizin gibi olsun. Orospu çocukları.
Ah, exciting!
Ben sana mı güvenirim bu saatten sonra? Pezevenge bak. Nasıl çevirdi hemen bana, gördün mü?
<laughs>
Amcık. Sana mı güveneceğim?
E sen bana niye çevirdin?
Çevireceğini biliyorum çünkü.
King.
Nereden biliyorsun oğlum? Ben Efe'yi tutacaktım.
Enes. Kim kime dumduma X'e bas.
Orospu çocuğusun çünkü.
Kim kime dumduma X'e bas.
Liar.
Bakalım kimi kime denk getireceğiz.
Senin mermilerin sıfırlandı, haberin var mı?
Bakalım kim kim tutacak. Olur öyle ya.
Oğlum mermisi niye sıfırlandı?
E, mermim patladı.
Let's light it up.
Her şey bitermiş zamanla, içinde kalmasın söyle bilelim bana layık soğuk
Bu kadar şanslı olmazsın ya.
İşte bu oğlum.
Bu kadar şanslı olmazsın.
İşte bu. <laughs> Siktir.